Merhaba arkadaşlar. Bugün 23 Ocak 2025 Perşembe. Bugün yine bu Kartalkaya'daki olayı sorgulayacağız. Yalnız bakın televizyonlara bu sorgulama bir polisiye olay sorgulamasına dönüşüyor. Yani iş boğuntuya geliyor. Bu sadece bir polisi olay değildir. Tabii o tarafı sorgulanır. Adliye, polis, müfettişler onu yapar ama bu işin sebebi başka. Bu işi başka gözle sorgulamak lazım. Bakın dün bir operatör doktorun ismini vermeyeceğim şimdi. Attığı bir tweet'e rastladım. Diyor ki kıpırdama. Zengin olsan da kıpırdama. Lüks restoranlarda yemek yemeyi, lüks otellerde konaklamayı, oradan buraya uçakla dahi seyahat etmeyi bir süre ertele. Azınlığı tenzih ederim ama adı her ne olursa olsun hizmet sektörü maliyetleri olabildiğince düşürüp kazancı olabildiğince arttırmak için elinden geleni yapıyor. Türkiye kapitalizmin azgın kuduz köpek dönemini yaşıyor. Şimdi sorgulanması gereken bu. Türkiye kapitalizmin azgın kuduz köpek dönemini yaşıyor. Özel sektör olabildiğince giderlerini azaltırken her hizmet ve ürünün kalitesinde kat be kat ölçüde zemine çekiyor. Şehrin en ünlü kumpircisinde günlerce bekletilmiş garnitür yiyerek zehirlenip ölebiliyorsunuz. Dünyaca ünlü zincir fast food işletmesinde bir hamburger sizi hastanelik edebiliyor. Çok güvendiğiniz marka bir balık restoranında ağır metal zehirlenmesine maruz kalabiliyorsunuz. Bindiğiniz uçağın siz her ne kadar business class'ta uçsanız bile servis ve bakımı Allah'a emanet. Burada uçağın teknik servis ve bakımından bahsediyor. Zevk ve sefa içinde tonlarca para harcadığınız konaklama tesislerinin içini bilemiyorsunuz. İşletmeler artık sizin sağlığınızı ve güvenliğinizi sağlamaya yönelik harcama yapmıyor. Ve zaten bu konuda devletin etkin ve yaygın bir denetlemesi de söz konusu değil. O yüzden lütfen bir süre siz de yani zenginler de çok fazla kıpırdamasın, kıpraşmasın. Fakat zaten fakirin elini kaldıracak mecali yok demiş operatör doktor. Şimdi buna bir sürü şey daha ekleyebiliriz. Mesela bakın bugünkü hangisiydi? Galiba Nefes mi? Nefes gazetesi. Ucuz ölümler ülkesi Türkiye demiş. Fıtrat değil, kader değil, ihmal ve iş bilmezlik yüzünden ucuz ölümler ülkesi. Otele gidersin.
<coughs> Yangın çıkar ölürsün. Ev sahibi olursun, depremde göçer ölürsün. Çalıştığın fabrikada patlama yaşanır ölürsün. Sokakta yürürken elektrik çarpar ölürsün. Sapık yolda bıçak saplar ölürsün. İçki alırsın sahte çıkar ölürsün. Kumpir yersin virüs bulaşır. Yani durum bu. Şimdi buna bir sürü şey ekleyebiliriz ama doktor arkadaşımızın kıpırdamayın bir süreliğinize yerinizden kıpırdamayın, kıpraşmayın sorusu çözüm mü? Bakın, evinizdeki herhangi bir elektronik alet sizi gözetliyor ve en mahrem anlarınızı kaydediyor olabilir. Banka hesabınız hacklenmiş ve paranız çalınmış olabilir. Gayrimenkulünüzün tapu kaydıyla oynanabilir, mülksüz kalabilirsiniz. Sabah uyandığınızda otomobiliniz yerinde olmayabilir veya otomobilinizin uzaktan kumanda edilerek arıza yaptırılabilir. Bu nedenle meydana gelecek kazada ölebilirsiniz. Çocuğunuzu birilerinin kar hırsı yüzünden hastanede daha doğar doğmaz öldürebilirler. Hiç gerek yokken sağlık sektörünün kar hırsı yüzünden ve kar hırsı nedeniyle ameliyat geçirmek zorunda kalabilirsiniz. Bir ihtimal ölürsünüz. Büyük depremde gördük. Çok para verip aldığınız lüks konut depremde ilk çöken bina olabilir. Yani lüks konut alıyorsunuz, işte neredeyse kapı kolları altın kaplama, tuvaletler bilmem gümüş kaplama ama kolonlar çürük. Tedbir olarak yıllardır sigorta priminizi ödediğiniz sigorta şirketleri size ödeme yapmayabilir. Onlarca dairenin, otomobilin sahibiyken bir anda yanınızdakine abi bir ekmek parası versene ya demek zorunda kalabilirsiniz. Yolda yürürken hiç tanımadığınız biri suratınıza yumruk atabilir. Trafikte tartıştığınız kişi silahını çekip sizi vurabilir. Herhangi bir terör örgütünün patlattığı bir bomba canınızı, bir parçanızı veya bir yakınınızı sizden alabilir. Ya efkarlandım, iki kadeh bir şey içeyim deseniz sahte içki sizi öldürebilir. Daha da uzatabiliriz. Peki bütün bunlar neden ve kıpırdamayarak bunlardan kurtulabilir miyiz? Bakın doktor arkadaşımız söylemiş. Bütün bunların nedeni azgın kapitalizmin soygunun boyutlarını yükseltmesidir. 40 yıldır bunlar beynimizi ifade ettiler. İşte yok özelleştirme, yok bilmem ne, şu bu. Bunların kazandığı bir zafer noktası bu. Her istediklerini yapabilmek ve bizim güvenliğimizi, can güvenliğimizi, mal güvenliğimizi, her şeyimizi tehlikeye atmaları. Devlet şunu yapar mı? Devlet bunu yapar mı? Devleti küçültelim, bürokrasiyi azaltalım. Halbuki bürokrasi devlettir. Devlet küçülürse yangın büyür. Devlet küçülürse soygun büyür. Devlet küçülürse tedirginlik büyür. Devlet küçülürse tehdit büyür. Liberalizm küreselleşme dedi, sınırları kaldıralım dedi. Sınırları sermaye için kaldırdı, insanlar veya emek için değil.
Efendim liberalizm özgürlük dedi ama işçilere özgürlük, emeğe özgürlük demedi. Sermayeye özgürlük dedi. Neyin özgürlüğü? Rahat soyma, donuna kadar soyma özgürlüğü dedi. Rahat rahat soy. Bunun adı da devleti küçültelim oldu. Devlet nasıl küçültülür? Bakın polis teşkilatını küçültelim. Özel güvenliğe devredelim güvenlikleri. Görüyoruz işte ortalığı. Ne bileyim işte pasaport işlerini bilmem kim yapsın. Nüfus müdürlüğü yapsın. Bilmem ne işini şu yapsın bu yapsın. Bir uzmanlaşma, bir denetim, bir işe hakim olma mantığı kalktı ortadan. Bakın müsteşar makamı kaldırıldı ya. Müsteşar devletin hafızasıdır, beynidir. İşte bu devleti küçültelimin başka anlamlarda da kullandılar. Mesela biz yerli malı haftası kutlardık. Bugün sizin çok ünlü, böyle meşhur komedyenleriniz 20-30 sene önce bununla dalga geçiyorlardı. Yerli malı, yerden malı falan diye dalga geçiyorlardı bizimle. Ne oldu? Raflarımızda Türk malı kalmadı. Bu devletin ekonomik olarak da küçültülmesi. Özelleştirme dediler. Devleti mülksüzleştirmek o aslında. Yani devleti küçültmek, devletsizleştirmek ülkemizi. Devlet olmazsa istedikleri her şeyi yapabilirler. Her şeyi. Nitekim işte sonuçlarını görüyorsunuz. Devlet küçüldükçe başımıza gelenlerin oranı büyüdü. Peki ne yapacağız? Yani kıpırdama diyor arkadaş. Kıpırdamayınca ne olacak? Kıpırdamayınca üstümüze gelmeyecekler mi? Gelecekler. <laughs> Ben oturdum, eve kapandım, bir yere kıpırdamıyorum. Yok, motokuryelerle gelecekler. Cep telefonu uygulamalarıyla gelecekler. Bir sürü şeyle gelecekler. Ne bileyim sarı zarflarla gelecekler. Kuşatılacaksınız. Kaçacak bir yer yok bundan. Bakın düşmandan kaçarak sağ kalabilen biri daha görülmemiş. Nerede olsan eninde sonunda düşman seni gelir bulur. Burada düşman ne otelin sahibidir, ne o otelde kalan zengin dediğimiz kişilerdir de onlar da zengin değil aslında. Yani bakın zenginler gider Saint-Tropez'de kayak yapar. Kartalkaya'da yapmaz. Bunlar biraz daha okumuş, biraz daha belli makamlara gelmiş, biraz daha para biriktirmiş, işte biraz daha yaşam seviyesini yükseltmiş. Bizden böyle kat kat değil, bir iki kat zengin, iki üç kat zengin insanlar. Yoksa o çok zenginler <laughs> gelmezler, Kartalkaya'da kayak yapmazlar. Dediğim gibi Saint-Tropez'e falan giderler. İşte bütün bunlar söylediğimiz düşman değil. Asıl düşman bu ülkeyi 1980'den sonra neoliberalizme, kapitalizme olduğu gibi teslim eden insanlardır. Yani bu bir siyasi olaydır. Bir ekonomi politikasıdır, bir siyaset politikasıdır, bir sosyoloji politikasıdır. Bu politika sonucunda ilk önce ahlak çürür. Ahlak nasıl çürür? Öyle bir çürür ki. Bakın size bir örnek. Rezalet, rezalet, rezalet demiş gazete. Cenazeleri soğutuculu tavuk tırına koydular demiş. Cenaze araçları nakil için 100 bin lira istedi diyor. Yani cenazeniz var, İstanbul'a götüreceksiniz, Bolu'dan ne bileyim Ankara'ya götüreceksiniz falan, 100 bin lira istedi. AFAD'dan konaklama parası talep ettiler. Adamlar gelmişler oraya, canlarını tehlikeye atarak sizi kurtarmaya çalışıyorlar. Cenazelerinizi çıkarmaya çalışıyorlar. Ailenizin hiç olmazsa cenazesine kavuşun diye uğraşıyorlar. Yıkılmak tehlikesiyle karşı karşıya kalan o binada yaşamlarını ortaya koyarak mücadele ediyorlar. Ya şurada biraz dinlenelim diyor bu kahramanlar. Otel diyor ki tamam ama parasını alırım. Daha da kötüsü var. Bakın şimdi bakanın da ortak olduğu ETS falan var ya. Oraya telefon açmış. Bunu Fatih söyledi dün. Fatih Altaylı söyledi. Telefon açmış birileri. Gelin buyurun, otelimiz yangından etkilenmedi. Rezervasyonları alabiliyoruz. Nasıl etkilenmedi ya? Oradan 76 canımız çıktı. Ama işte vahşi kapitalizm budur. Arkadaşlar kaçmakla değil savaşarak kurtulabilirsiniz. Yalnız bunu da tek başınıza yapamazsınız. Tek başınıza hiçbir şey yapamazsınız bu adamlara karşı. Yani allame-i cihan olsanız hiçbir şey yapamazsınız. Ne siyasi anlamda ne ekonomik anlamda tek başına mücadele edemezsiniz. Örgütlü olacaksınız. Nasıl örgütlü olacaksınız? Bakın örgüt dediğimizde insanların kafasına bir gizli örgüt falan ya da bir terör örgütü kavramını yerleştirdiler. Yok. Siyasi partiler bir örgüttür, sendikalar bir örgüttür, dernekler bir örgüttür. Buralarda birikeceksiniz, çoğalacaksınız ve bir toplumsal güç haline geleceksiniz. Siyasetin bir tane tanımı vardır. Düşmanı belirleme ve güç toplama. Düşman bellidir. Azgın kapitalizm. Onun Türkiye'deki tekelleşmiş şirketleri her alanda böyle. Turizmde de var, işte alışveriş market zincirleri var, akaryakıt tekelleri var, her alanda var. Bunlarla ancak bir araya gelip, çoğalarak, birikerek, hani denir ya, Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz diye. Bir olarak, birlik olarak bunlarla mücadele edebilirsiniz. Ne yapacağız? İşte o derneklerde, o sendikalarda, o siyasi partilerde ama ciddi ciddi, yani ne bileyim kırmızı kartla falan değil. Hükümete soracaksınız ne yapıyorsunuz diye. Ana muhalefet ne işe yarıyor diye soracaksınız. Diğer partiler ne işe yarıyor diye soracaksınız. Sendikalar, dernekler ne işe yarıyor diye soracaksınız. Bunu da bir an önce örgütlenerek yapacaksınız. Şu partide, bu partide, sağ partide, sol partide, şu andaki partiler zaten birbirinin kopyası. Onu söyleyeyim. Yani devlet başkanlığı sistemi, %50+1 sistemi bütün partileri cepheleşmeye, ne deniyor ona, işte ittifaklar oluşturmaya itiyor. Bu sefer de partilerin programlarının önemi kalmıyor. Hepsi aynı şeyleri savunur oluyorlar. Bakın hepsi mesela liberal ekonomiyi savunacaklardır. Ha yoksa yenisini yaratacaksınız. Varsa kendinize en yakınını bulacaksınız ve orada örgütleneceksiniz. Yoksa dediğim gibi istediğiniz kadar saklanın, istediğiniz kadar kaçın, istediğiniz kadar kıpraşmayın, <laughs> istediğiniz kadar odanızdan dışarı çıkmayın. Onlar sizi bulacak. Bir bakacaksınız bir gün bir zarf gelmiş, işte işinize son verildi. Bir gün bir zarf gelmiş, evinize el konuldu. Bir gün bir zarf gelmiş, bilmem ne. Yani hastaneye de mi gitmeyeceksiniz? Yani ne yapacaksınız? Kaçarak olmuyor ki. Bu iş bir siyasi, sosyolojik olaydır. Bu işin cevabı öyle polisiye haberlerle, işte o da lazım, onu inkar etmiyorum. Ama şu rapor mu doğru, bu rapor mu doğru? Hayır. O sistem mi doğru, bu sistem mi doğru diye bakacaksınız. Yani nasıl bakacaksınız? Devletin silindiği, devletin azaltıldığı yerde hiçbir şekilde sizin canınızın, malınızın kıymeti kalmaz. Sadece o şirketlerin kar hırsı kalır. İşte onun dizginlenmesi gerekiyor. Onun için de devleti, ha ama ben devlete karşıyım. <laughs> Tamam, kendi devletine karşısın. Amerika'ya karşı mısın? Amerikalılar kendi devletlerine karşı değil. Bir de böyle bir propaganda sürdürüyorlar bizim gibi ülkelerde. Ya devlet işte, işçi sınıfı devlet çelişkisi. Tamam. İşçi sınıfı iktidara geldiğinde işçi sınıfı devleti olmayacak mı? Bu tartışmaları bırakın. Önce devletsizlikten bir kurtulalım. Devleti olmayan ayaklar altında kalır. Bugün söyleyeceklerim bu kadar. Yarın yine konuşacağımız şeyler olacak ama arkadaşlar şu YouTube aboneliği meselesini bir halledin artık ya. Şu anda mesela YouTube'dan izleyenler bakın hemen ekranın üstünde bir düğme var. Abone ol diye. Tık diye oraya basacaksınız, olacaksınız ya.
Yani sizden bunu bekliyorum. Yarın tekrar görüşeceğiz. Yarın tekrar görüşünceye kadar lütfen kendinize iyi bakın ama sadece yarın tekrar görüşünceye kadar değil. Biz kazanıncaya kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.